İzleyenler, yadomed T V için hazırladığımız Kariyer Günlüğü programına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bugün psikolojim bozuk, kendimi iyi hissetmiyorum ya da hafta sonu geldi, psikolojim çok iyi, arkadaşlarımla buluşacağım. Farkında mısınız? Psikoloji kelimesini bir günde ne kadar çok kullanıyoruz? Psikoloji nedir? Psikolog nasıl olunur? Bugün birlikte öğrenmeye çalışacağız. Bugünkü Kariyer Günlüğü'nün konuğu Yakın Doğu Üniversitesi mezunlarından uzman psikolog Sinem Uçar. Sevgili Sinem, Kariyer Günlüğü'ne hoş geldin.
Merhaba Alper, nasılsın?
Teşekkür ederim. Umarım sen de iyisindir.
Teşekkürler, ben de iyiyim.
Ee, psikoloji nedir? Ee, psikolog nasıl olunur? Bize kısaca anlatabilir misin?
Ee, psikoloji ruh bilimidir. Yani aslında insanların, e, her insanın e, yaşadığı şeylerden, davranışlardan, duygulardan, çevresinden aldıklarından yaşadığı o tam ruh sağlığını etkileyen her şeyin bir bütünü olarak sayılabilir. E, mesela şu anda heyecanlanıyoruz. Bu nedir? Bu bizim psikolojimizdir. Psikolojimizi etkileyen bölümdür. E, psikolog nasıl olunur? Önce ondan bahsedeyim istersen. Ee, üniversitelerin e, Fen Edebiyat fakültelerinden psikoloji lisans mezunu olmanız gerekiyor. Dört yıllık lisans eğitimi alıyorsunuz ve ondan sonra psikolog unvanı alıyorsunuz. Psikolog unvanı aldıktan sonra da e, kendiniz artık branşlaşmak istediğiniz bölümü seçiyorsunuz. Hangi alanda ne yapmak istiyorsanız ona karar vermeniz gerekiyor.
Peki e, illa yüksek lisans yapmamız gerekiyor mu Pis, e, psikoloji bitirdikten sonra?
Yok, hayır, normal psikolog olarak da çalışabiliyorsunuz ama bir klinik açmak, yani bir danışmanlık merkezi açmak için uzmanlığınızın olması gerekiyor. Ama onun dışında da e, psikoloji birçok e, meslek dalında da birçok işte de çalıştığı için uzmanlaşmakta yine fayda var. Mesela şöyle söyleyebilirim, ben e, staj yaparken bir stajımı endüstriyel psikolojide yaptım. Çünkü e, üniversitede okurken mi acabalarım vardı kafamda. Acaba endüstriyel psikolojide, yani İ K dediğimiz bölümde e, çalışabilir miyim diye düşünüyordum. Onun için endüstriyel psikolojiyi seçmeniz gerekiyor ve o alanda yüksek lisans yapmanız gerekiyor. Ama bu
Bu tam olarak endüstriyel psikoloji nedir?
endüstriyel psikoloji bu firmalarda, fabrikalardaki insan kaynakları bölümü dediğimiz departmanda çalışan uzmanlardır. Yani orada psikologlar da çalışabilir, görev alabilir. Orada uzmanlaşabilirsiniz. Ve o zaman endüstriyel psikoloji seçmiş olmanız gerekiyor.
Şu anda peki uzmanlık alanın nedir tam olarak?
Ben aile danışmanlığı e, uzmanlığımı yaptım. Yüksek lisansımı o şekilde yaptım. Ama benim asıl uzmanlık alanım çocuklar. E, ayrıca oyun terapistiyim. Çocuklarla çalışıyorum asıl. Hı hı.
Oyun terapisti tam olarak nedir? Oyun mu oynuyorsunuz çocuklarla?
Oyun te- Evet, oyun oynuyoruz. Gerçekten bu şekilde. Oyun terapisi aslında e, çocukların normal hayatlarında, yaşantılarında çözemediği bir problem olduğu zaman onlara destek olmak için onları oyunla, oyun dilleriyle kullanıyoruz ve onları o şekilde anlamaya çalışıyoruz. Çünkü çocuklar her şeyi aslında bize oyunla yansıtıyor, oyunla anlatabiliyorlar. Ve e, orada biz aslında şey yapmayı hedefliyoruz. Gerçek dünyanın simülasyonu diyoruz. Onu yaratıyoruz çocuklara ve o problem çözme becerilerini geliştirmek olsun, e, problem olarak gördüğümüz bazı davranışlar olsun, onların üstüne orada gidebiliyoruz. Ve çok etkili de bir yöntem.
Anladım. Peki e, bu durumda daha çok ilgilendiğin e, ö, e, hastaların mı diyorum, danışanların mı diyorum? Bu arada bunu da bir açalım.
Danışan. Danışan.
Danışanların e, yaş kategorisi birazcık daha küçükler mi yoksa?
Aynen öyle. Ben aslında çocuklarla çalışıyorum derken kaç yaşta çalışmış oluyorum? Ee, sıfır yaştan itibaren çalışıyoruz çünkü ebeveyn danışmanlığına giriyor bu sefer yaptığımız iş. Dolayısıyla sıfır yaştan, hatta gebelik sürecindeki bir anneyi de ele alabiliriz. Oradan başlayıp ben bu zamana kadar genellikle ergenlik dönemine kadar çalışıyorum. Ergen.
Peki e, peki e, bu e, çocuklara özellikle hassas bir konu.
Hı hı.
E, ilgilenmek için e, spesifik olarak bir eğitim aldın mı?
Hı hı. Oyun terapisi eğitimi aldım ve bunun dışında da çalış, çalışma hayatına başladığımda hep ben çocuklarla çalıştım. İlk başta okul öncesi kurumlarda sorumlu müdür ve psikolog olarak çalıştım ilk mezun olduğumda. Ee, orada küçük yaş grubunu daha çok tanıma fırsatım oldu. Çünkü bir kurumda çalıştığınız zaman birçok çocuğu görebiliyorsunuz. Yani normal bir klinikte çalışmaktan daha fazla sayıda çocuğa e, maruz kalabiliyorsunuz, karşılaşabiliyorsunuz. E, daha sonra yaş grubunu yavaş yavaş büyüttüm. Bu şekilde kendinizi geliştirebilirsiniz. Çünkü e, çocuk alanında bir uzmanlık alamazsınız şu anda.
Anladım. Bu oyun terapistliği eğitimi tam olarak nasıl alınıyor?
E, farklı programlar var. Farklı derneklerin veya farklı merkezlerin verdiği programlar var. Genellikle online eğitimler oluyor ve online'ın üstüne e, süpervizyon eğitimi almanızda fayda var. E, kurumlar bunları da vermeye özen gösteriyor. E, ama geniş çaplı her yerden bulabileceğiniz e, eğitimler bunlar. Psikoloji için aslında en önemli şey bu, biliyor musun? Yani e, bizde daha çok eğitim alman gerekiyor. Bir sürü eğitim kovalaman gerekiyor. Çünkü çok fazla yapacağın şey var. Çok fazla öğreneceğin şey var.
E, bu durumda sürekli yayın takip etmek ve okumak e, herhalde en önemli e, gereken şey. Peki, e, peki yaptığın iş yabancı dil bilgisi gerektiriyor mu?
Aynen öyle.
Ee, Bizim okulda biz zaten lisansımızı alırken İngilizce eğitim aldık. Ama bakarsan mesleğe döndüğün zaman, ki ben bunu her zaman için şu anda vurguluyorum gençlere de, e, biz kendi ana dilimizde bir, ana dilimizde bir şeyleri anlatmakta veya başkasını dinlemekte zorlanırken yabancı bir dilde bunu yapmak bence çok çok daha zorlayıcı bir durum olur. Dolayısıyla bizim mesleğimiz, bu benim şahsi görüşüm, bizim mesleğimiz kendi ana dilimizde olması gereken bir meslektir. Fakat e, kaynak edinme konusunda yabancı dili çok fazla kullanıyorsunuz. Çok fazla kaynak var. Türkçe kaynaklardan daha çok sağlayabiliyorsunuz.
Anladım. Peki e, bize çok merak edilen bir e, soru var. Yayından önce e, arkadaşlarım sordular. E, yakın zamanda lise e, giriş sınavlarına, üniversite giriş sınavlarına girecek olan çocuklar var. Ve onların bir kısmının velileri de bizleri izliyorlar.
Hı hı.
E, onlara şey, biraz tavsiyen olabilir mi bu konuyla ilgili tecrübeli birisi olarak?
Estağfurullah. Şimdi şu şekilde, ben şu anda e, üniversite sınavına girecek olan bir grup öğrenciyle de çalışma yapıyorum. Ve onlarla da gözlemlediğim bir durum var. Bu sadece bu sene sınava girecek olanlar için kastetmiyorum. Genel olarak tüm aileleri kapsayan bir bilgi vermek istiyorum. Öncelikle çocukların hedeflerini belirlemesi konusunda ailelerin çok destekçi olması gerekiyor. Çünkü en büyük sıkıntıyı ben burada görüyorum. Çocuklar e, ortaokuldan liseye geçerken de sonuçta bir tercih yapmaları gerekiyor. Fen lisesi, Anadolu Lisesi veya başka bir şekilde veya daha sonra lise içerisinde bölüm seçmeleri gerekiyor. Üniversite sınavına girerken de bakıyorsunuz sizin hayatınızı belirleyecek bir sınava giriyorsunuz ve orada mesleki tercihinizi yapmanız gerekiyor. Bunun için çocukların önce hedeflerini belirlemeleri lazım. Ve bu gerçekten çok zor oluyor.
E, hemen şu, bu, şu esnada bir soru aklıma geldi. İnsan durup dururken ben bir psikoloğa gideyim demez herhalde. Ee, böyle bir alışkanlık, böyle bir kültür yok e, en azından bildiğim kadarıyla. E, seni nasıl bulacak e, psikoloğa ihtiyacı olan insanlar?
Psikoloğa ihtiyacı olan insanlar genellikle
Yani nereden anlayacaklar benim bir psikoloğa gitmem gerekiyor mu diyecek? Nasıl olacak?
yani e, çevresinden gelen bazı şeyler olabilir. Bazı feedbackler olabilir bu konuda. Veya e, biraz içgörü sahibi olan insanlar da yine bize başvurabiliyor. Yani e, tamam, ay ben bir psikoloğa gideyim demiyorlar ama e, galiba tıkandığım bir şeyler var, bazı şeylerde sorun yaşıyorum deyip danışan olarak gelen de çok fazla yetişkin oluyor. Çocuklarla çalıştığım için ben bu konuda şanslıyım. Çünkü aileler e, çok güzel farkına varıyorlar bir şeylerin ve geliyorlar.
Peki seni nasıl buluyorlar? Ee, yani bir okulla, bir kurumla mı çalışıyorsun yoksa e, ne bileyim internetten ya da referansla mı e, seni bulmaya çalışıyorlar?
Referansla çok fazla bulan oluyor. Ee, ben şu anda bir kurumda çalışmıyorum. Bu zamana kadar hep kurumlarda çalıştım ama şu anda kendi yerimde çalışıyorum. Kendi yerimde danışanlarımı alıyorum. Dolayısıyla internet üzerinden tanıtımla yavaş yavaş başladım. Ee, ve onun dışında referanslarla daha çok bu iş ilerliyor.
Ee, psikoloji dal olarak e, çok geniş e, ve so- neredeyse sonsuz diyebileceğimiz bir e, alan. E, çok merak ediyorum. Çocukluğunda böyle bir meslekle uğraşmayı düşünüyor muydun?
<laughs> Evet, ben bence şanslıydım. Ee, daha ilkokula bile gitmiyordum ve ben psikoloji okumak istiyordum, istiyorum diyordum. Yani bunun da sebebi aslında şuydu, hani çocuklara bir hedef belirlemek lazım derken ailelere bunu kastediyorum. Çocukların sempati duyduğu, ilgi duyduğu bir şeyleri fark etmelerini sağlamaları gerekiyor. Ee, benimkisinde de aslında şey oldu. Uludağ Üniversitesi'nde bir tane psikolog vardı ee, ve ben onu çok severdim, Nevin ablayı. Ee, Nevin ablaya bu, duyduğum sempatiden dolayı muhtemelen ben psikolojiye ilgi duydum. Ve daha sonra psikoloji seçtim. Yani tek tercihimdi psikoloji. Mutlaka psikoloji olacak ve mutlaka e, bu işi yapacağım diyordum.
Ne kadar güzel e, birisinin e, hedeflediği şeyi okuması ve o alanda çalışması. E, umarım daha da başarılı olursun. Peki geriye dönüp baktığın zaman e, belki üniversite yaşamında ya da sonrasında şu alanda da daha e, yönelebilirdim dediğin e, bir şey var mı? Yani gençler, özellikle bizi izleyenler daha dikkatli olsunlar kariyerlerine başlamadan diye soruyorum bu soruyu.
Yani şimdi şöyle, psikoloji öğrencisiyseniz eğer e, gerçekten e, okurken seçeceğiniz dalları iyi belirlemeniz lazım. Hani söyledim ya, endüstriyel psikoloji mi, adli psikoloji mi, neyi seçeceksiniz ve bunu fark edebilmeniz için de hepsine biraz giriş yapmanız lazım. Biraz orada girişkenlik gerekiyor. Bu stajlarla olabilir veya bir tanıdık vasıtasıyla bir yerlere gidip gözlemlemek olabilir. Onun içine girip bir tat almanız gerekiyor. Çünkü e, sizin lisans eğitiminde gördüğünüz o teorik bilginin çok çok dışında bir şeyle karşılaşıyorsunuz alana çıktığınız zaman. Dolayısıyla deneyimlemek, gözlemlemek bizim için bence çok çok önemli.
E, peki üniversiteye başlamadan evvel ya da üniversite yaşamında da aslında bu geçerli. Kitap okur musun?
Kitap üniversite zamanlarında çok okumadım. Üniversite <laughs> zamanlarımı daha çok eğlenerek geçirdim. <laughs> Ama daha sonrasında çok fazla okumam gerekti. Çünkü dediğim gibi sürekli bir şeyler var, sürekli bir şeyler değişiyor ve gelişiyor. Onları yakalamanız gerekiyor ve çok geniş bir alandayız.
Evet, belki de psikoloji okumak isteyen, yönelen arkadaşların daha üniversite yaşamına başlamadan evvel e, daha çok kitap okumalarını, tabii alanları ile ilgili kitap okumalarını e, tavsiye edebiliriz. Peki özel bir ilgi alanın var mı?
Hı hı.
İşin haricinde.
Özel bilgi alanı. Kızım. <laughs> Maalesef kızım diyebilirim şu anda.
Kızın.
Küçük bir kızım var. Ee, dolayısıyla iş dışında ilgilendiğim şeyler sadece kızım oluyor. Ama şöyle bir düşününce, e, şimdi kızım yaşı büyüdükçe herhalde kendimize yeni yeni hobiler geliştirmeye çalışıyoruz. Bunu fark ediyorum. E, bir snowboard'a merak saldık. Bakalım, umarım devam edebiliriz. E, kızımızı da hatta yavaş yavaş böyle kayağa sokmaya çalışıyoruz. Bakalım artık. İlerleyen zamanda umarım bunu devam ettireceğiz.
Evet. Ee, bu arada yayın öncesinde konuşmuştuk. Sevgili Lina, kızının bugün doğum günü. Yadomed ailesi olarak sevgili Lina'nın doğum gününü kutluyoruz. Ee,
Teşekkür ederim.
sevgili Sinem, e, beni kırmayıp e, konuğumuz olduğun için çok teşekkür ediyorum. Ee, sizin gibi başarılı e, genç arkadaşları e, Kariyer Günlüğü programında, Yadomed T V için hazırladığımız programımızda konuk etmek istiyoruz. Lütfen bize ulaşın, e, konuğumuz olun. E, sizi tanıyalım e, ve tanıtalım arkadaşlarımıza. E, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik. on altı Haziran Salı günü, artık Salı günleri yapacağız e, haftada e, programımızı. E, Yakın Doğu Üniversitesi mezunlarından gene bir psikolog e, Gamze Baştiryaki, kendisi Tema Koleji, Ankara'daki Tema Koleji Anaokulu Müdüresi. Bir diğer konuğumuzsa bankacı Cüneyt İşbir. Kendisi Boston'da Santander Bankası'nda program yöneticisi olarak çalışıyor. Biri Amerika'dan, biri Ankara'dan olacak konuklarımız. Ee, bakalım neler olacak. Önümüzdeki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.